Eğer sen de bu videoya denk geliyorsan belki kalbinin bir yerlerinde merak ettiğin biri vardır ve bu videoyla o merak ettiğin soruya cevap bulabilirsin. Çektiğim kartlarımız bunlar: İmparator, Ermiş ve Kılıç Onlusu. Kartlara baktığımda görüyorum ki bir bitiş yaşanmış, ilişkinizde bir bitiş yaşanmış. Neredeyse böyle ölüm acısı kadar acıtan ve artık son bu, bitti artık bir daha tekrarlanmaz dediğimiz gibi bir bitiş yaşanmış ilişkilerinizde. Ve bu bitişin etkileri hala devam ediyor. Bu kişi bir imparator enerjisinde, kendi alanını savunma enerjisinde ve kendi alanını koruma enerjisinde. Biraz gurur ve ego yapıyor olabilir. Benim alanım bu. Buradan öteye geçemezsin. Buradan öteye de geçmek istemiyorum. İstediğiniz şey her neyse onu henüz size vermeye hazır olmayabilir. Yani bir talebiniz doğrultusunda bir bitişe gidildiyse bunu size henüz vermek istemiyor olabilir. Kendi alanını, kendi topraklarını, kendi konfor alanını koruma isteği içerisinde olabilir. Ve ama bu bekleyiş içerisinde aslında bir içe yönelme durumu var. Ermiş enerjisiyle birlikte kendi sezgilerini, kendi duygularını gözlemliyor aslında. Boş bir duruş değil bu. Ve bu esnada sizi gözlemliyor olabilir, sizden haberdar oluyor olabilir. Ama sizinle iletişime geçmiyor olabilir, stalkluyor da olabilir. Ama herhangi bir eylem adımı görünmüyor. Sorumuz bugün aklımdaki kişinin bana herhangi bir eylemi, bir adımı olur muydu? Bunu başta söylemem gerekirdi. Unuttum ilk video heyecanı. Bundan sonra başta niyetimizi söyleriz. Ama başlığa yazacağım zaten. Böyle olası bir eylem bugün için görünmüyor. Çünkü dediğim gibi bir içe çekilme yaşanmış bir bitişin ardından şu an kendi içsel gözlemlerini yapıyor ve kendi alanını korumak istiyor şimdilik. Ama bu demek değil ki bir adım, bir eylem olmaz. Bugünün enerjisinde bu yok. Ama bir içsel çözülme olduğunu söyleyebiliriz. Bu içe dönüşün kendi içinde bir farkındalığa sebep olup sonrasında bir eyleme geçiş yaşanabilir. Ona da sonraki günlerde bakıyor oluruz. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eğer benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Venüs'ün doğusu _kismet hesabımdan gönderiye yazarım. Beni takip edebilirsiniz, DM atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Bireysel seanslarla sizin yolculuğunuza